Necat Uygur sahnesindeyiz. Evet, Vural Sineması'nda bu akşam çok güzel bir oyun var. Unutma Bizi, Orhan Bey ve Levent'le birlikteyiz efendim. Merhabalar, hoş geldiniz diyoruz. Levent, Ayvalıklısın zaten biliyoruz.
Evet, evet.
Değil mi? Ayvalıklı mı yoksa aile mi Ayvalık'ta?
Ayvalıklıyım ya.
Ayvalık'sın değil mi? Evet, bu oyun hakkında bir şey söylemek ister misiniz?
Ha, Ayvalıklıyım.
Böyle
E, Levent Üzümcü Tiyatrosu olarak e, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Cumhuriyetimizin yetiştirdiği üç tane aydına bir selam duruşu niteliğinde yaptığımız gösteriler. Bunlardan bir tanesi Aziz Nesin adlı oyunumuzdu. Orada Türk Edebiyatı'nın büyük ismi, mizahın büyük ustası Aziz Nesin'i daha farklı bir şekilde, kabare tarzı bir şekilde seyircimizle buluşturduk. Ardından ben Türkan Saylan'ı seyircimizle buluşturduk. Ve yine ardından da Unutma Bizi oyunuyla Uğur Mumcu'yu seyircimizle buluşturuyoruz. Bir gazeteci, bir doktor ve bir edebiyatçı. Bu üç isme de saygı duruşu niteliğinde taşıyan oyunlarımız bunlar. Üç oyunumuzun da yönetmeni Cengiz Toraman, yazarı da Cengiz Toraman. İzmir Devlet Tiyatrosu oyuncusu aynı zamanda Cengiz Toraman. E, bu tabii ki bizi üstümüze düşen görevi yapmış olmakla birlikte çok yönlendiriyor. Seyircimizle e, son zamanlarda çok deforme olmuş Cumhuriyetimizin gerçek değerlerini buluşturmaya çalışıyoruz. E, Unutma Bizi oyunumuz aslında bir oyun değil, bir gösteri bu. E, Aziz Nesin Kabare ve Ben Türkan Saylan gibi e, sahne üzerinde ezbere dayalı bir şey değil. Bir belgesel tiyatro niteliğinde yapıyoruz bunu. Onun için bir gösteri diyebiliyorum buna. Uğur Mumcu ile ilgili yaptığımız bu işe. Gittiğimiz yerlerde seyircimizle buluşuyoruz ve katledilişinin otuz birinci yılında Uğur Mumcu'nun etkisinin hala genç nesiller üzerinde de çok etkili olduğunu görmek bizi umutlandırıyor. Dürüstlüğün, vicdanın, aklın, yanlışın karşısında dimdik durabilmenin bir öznesidir Uğur Mumcu. Şahane de bir öznesidir. Önünde saygıyla eğiliyorum.
bize saygı duyuyor. Çünkü geçenlerde çünkü evin önünde bir saygı duruşu vardı. Biz de oradaydık.
Evet.
Evet, çok teşekkür ederim abicim diyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
O zaman gelmeyenler çok şey kaybedecek diyoruz. Evet Orhan abicim, ne söylemek istersin?
Ee, bir uzun turnenin altıncı günündeyiz bugün. Her gittiğimiz yerde aşağı yukarı aynı duyarlılığı taşıyan seyirciyle buluştuk. Ülkenin içinden geçtiği durumu gözlersek, dışarıdan değil içeriden gözlersek, neler yaşandığını, neler olup bittiğini birlikte yaşıyoruz. Bu kadar acının, kahrın, hüznün, kederin yaşandığı ve ahlaksızlığın egemen olduğu bir coğrafyada Uğur Mumcu otuz bir yıl sonra Yeniden ışık oluyor. Bu akşam bunu burada e, seyirciyle buluştururken de aynı duyguyla sahneye çıkıyorum. Ben her yerde aynı duyguyla bu e, Unutma Bizi'yle aynı duyguyla sahneye çıkıyorum. Uğur abinin tekrar ışık olması, gerçekleri tekrar haykırması diye bakıyorum. Çünkü sevgili Cengiz e, Toraman'ın yaptığı çalışma birebir buna hizmet ediyor ve akıl zenginliği, bu coğrafyanın neler yaşadığı konusundaki akıl zenginliğini de, e, akıl belleğini de böyle iyiliş ederek neredeyse birebir belgeli, Levent arkadaşımın da söylediği gibi görselleriyle, müziğiyle, metnin kendisiyle öyle e, görevci olduğunu düşünüyorum. Arkası bunun Tekirdağ Yarımadası'na çıkacağız, yukarıya çıkacağız. Orada oynayacağız ve devam edeceğiz oynamaya. Her şeyi inat oynamaya devam edeceğiz. E, çünkü o, o dönemde yaşananlar, hem on iki Mart hem on iki Eylül sürecinde yaşananlar, perde gerisindeki düşmanlaştırmalar, ötekileştirmeler, sanat ve sanatçı düşmanlığı, aydın düşmanlığı ve yaşanan katliamların iz düşümü var bugün bu memlekette. Topluca bir ötekileştirme ve düşmanlaştırma var. Buna hayır diyen bir sanat ürününün içinde olmak da beni mutlu ediyor.
Abi iyi ki geldiniz. Hoş geldiniz diyorum. Levent, ne zaman bundan sonraki turne? Nerede?
Ee, buradan yarın itibariyle Lüleburgaz'a geçeceğiz. Sonra Kırklareli'nde oynayacağız ve hemen ardından Edirne'de oynayıp bu uzun turneyi bitireceğiz.
Efendim çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun ilginiz için.
Saygılar. Görüşmek üzere. Evet, görüşmek üzere abi.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Çok.